Merhabalar. Karlar erimeye başlıyor. <laughs> Evet. Şuraya bakar mısınız? Mini mini mavi mavi mavi. Şuraya bakar mısınız? Çok tatlı. Burada bin bir çeşit ot. Hepsi de doğal. Yani tanımadıklarım var. Yani tanımadığım otlar var. Öğreniyorum ben de. Isırganı biliyorum. Isırgan. Kar hepsini yasıtmış. Hepsini böyle bastırmış. Çok bastırmış. Burasını hızla geçiyorum. Çok yasıtmış karlar. Bu otları çok iyi tanıyan dostlarım var mutlaka, biliyorum. Yorum yaparsanız sevinirim. Doğa bir cennet. Bizim için her şey var. Buna inanıyorum.
Burası gübrelik. Gübrenin üstünde çıkmış bunlar. Gübrenin üstünde. Ne bulursa <laughs> çıkmış bir sürü. Ana sen yine neysin bakayım diken dikenli. Şevketi bostan mısın? Kenger misin? Sen nesin? Gene çıkmışım vallahi benim gübrelerimin üstünde. Güzellik. <laughs> Oh, şuna bakar mısınız? Çok güzel. Hepsi şahane. Aromatik bitkiler çok. Şimdi her dönem yeni bir şey açıyor. Bakıyorsunuz oradan o çıkıyor, o ölüyor, oradan o çıkıyor, oradan o çıkıyor. Bir sürü bitki yani. Hani hepsi zamanını bilip tek tek çıkıyorlar. Hepsi zamanını biliyor. Böyle bir geliyorsun, aa, o ölmüş, o bozulmuş, öbürkü çıkmış. Doğa hakikaten inanılmaz bir şey. İnanılmaz bir şey. Doğa bir cennet. Doğa bir cennet. Cennetimde gezinmeye devam. Şimdi burada böyle gezinirken ben de burada topluyorum böyle. Bunlar sobada yanacak. Meşe. <laughs> Meşeler. <laughs> Boş gitmeyeyim. Boş gitmeyeyim. Geziyorum böyle. <laughs> Gezerken boş dönmeyeyim. Şimdi şunu çok iyi bilmiyorum. Yani bunun şöyle bir şeyler var ama bunlar da yasılmış kardan. Çok da iyi bilmiyorum. Yani bunları öğrendikçe öğrendikçe paylaşıyorum zaten. Gübremin üstünde gene. Oh, gübremi. Gübrelerim. Oh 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 keçi gübrelerim. Bakar mısınız? <laughs> Oh, ah, ah. Isırgan otları. Aman da aman. <laughs> Aman da aman, öbür tarafta gene aynı. Aa, demek ki çok seviyorsunuz. Çok bilgili arkadaşlar var bu konuda. Bitkiler konusunda. Aromatik bitkiler olsun, doğadaki bitkiler olsun. Hepsinin yorumunu inşallah yani isterim, benim arazimde neler var. Onları tanımaya uğraşıyorum. Çabalıyorum.
Şimdi mesela yoğurt otunu öğrendim. Isırganı zaten biliyorum. Bak, yoğurt otu işte bak. Gübremin üstünde gene. Bakar mısınız? Yoğurt otuymuş bunlar. Bak, çayı yapılıyormuş. Kuruttum, çayını yaptım, içtim. Şifa doğada var. Var yani. Her şey var. Yaradan yaratmış yani. Şimdi bunlar bak değişik. Bunları bilmiyorum. Bakar mısınız bunlar? Bunlar labada mı acaba? Bunlar labada mı? Kuzu kulağı. Ay, kuzu kulağı olabilir. Evet evet. Şunlar kuzu kulağı bence. Evet. Bence kuzu kulağı. Ya bunu yeni keşfettim bugün. Vişne ağaçlarım. Vişnelerim. <laughs> Kuzularım. Vişne Türkiye'de çok azaldı dostlar. Hepiniz ekin derim. Yani vişne hakikaten azaldı. Vişne ağaçlarını ne yaptılarsa bilmiyorum artık. Güzelim benim. Vişnelerim. Sevgiler dostlar. Görüşmek üzere tekrar.